İsrail'in katliamını konuşacağız. Size bakmanız gereken pencereyi ifade etmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Birincisi, lütfen herkes şu komplo teorilerinden uzak dursun. Bırakın bu komplo teorilerini. Herkes şundan emin olsun ki Hamas'ın Gazze'ye yönelik bu, bu saldırısını şöyle okumak ayıp ve yanlıştır. Yok işte Bibi sıkıştı, arka planda başka işler var. Hayır, yok öyle bir şey. Mossad'ı, C I A'yı nasıl aşarlar? Yapmayın ya. O kadar kimse gözünde büyütmesin. İstihbarat örgütleri en büyüğünden küçüğünü saymayalım zaten yani. Bu dünyadaki tüm istihbarat örgütleri atlatılabilir. Neticede <laughs> insan, kimse ama kimse gözünde büyütmesin. Başka hikayeler anlatmayacağım size buna ilişkin. Uhrevi hikayeler anlatmayacağım. Herkes kalbinin sesine kulak verir. Bunun nasıl olduğuna ilişkin bir yorum illaki yapar. Cumartesi günü şafak vakti, yani böyle film senaryolarını aratmayacak acayip bir saldırıyla uyandı bütün dünya. Evet Mossad, evet İsrail ordusu, evet İsrail güvenlik birimleri gafil avlandı. iki kere iki dört. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Gafil avlandılar. Demir bir kubbe, demir bir kafes düşünün. Demir bir kafes. O kafesin içerisinde kendisini, kafesin içinde kendisini güvenli hisseden İsrail ve Filistinlileri Gazze'de açık hava hapishanesinde esir tutan İsrail bu saldırının ardından şok geçirdi. Saatlerce cevap veremedi. Bilanço çıkardı, envanter çıkardı, ne olup ne bitiyor, nasıl oldu, niye oldu, bu nedir? Bununla meşgul oldu. Ve günün sonunda İsrail çıldırmışçasına öfkeyle katliama başladı. Çok korkunç bir katliam yapıyor şu anda. Çok korkunç. O görüntüler var. Var. Yüzlerce Filistinli masumu, çoluk çocuk, genç, yaşlı, kadın demeden katlediyor. Dünyanın gözü önünde. Az önce bir yerde gördüm. C N N'in galiba. Diyor ki şu kadar Filistinli öldü, şu kadar İsrailli öldürüldü. İki yüzlüye bakar mısınız? Filistinler kendiliğinden öldü. Bülent Arınç'ın can sıkıcı, tuhaf, saçma sapan Bülent Arınç'ça yaptığı açıklamaları duymuşsunuzdur. Değinmeyeceğim, kale bile almayacağım kendisi. Haşmet Babaoğlu çok güzel bir yazı yazmış. Kimler üzülebilir bugün? Dün Filistin'e hakkıyla üzülenler üzülebilir. Oo, bakıyorsunuz bir takım yerlerden ayetler, hadisler havalarda uçuşuyor. Savaş hukuku vesaire. Hepsi, hepsi başımızın üstünde yeri var. İşte Hamas bunu yaptı, işte İsrail daha çok kan akıtacak. Ya dün günlük gülistanlık mıydı yani oralar? Daha dün değil miydi? Dün, dün birkaç gün önce Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e yaptıkları baskınlar. Filistinler o topraklarda ne zaman gün yüzü gördü ki? Ne zaman üzülmedi, ne zaman ağlamadı, ne zaman acı çekmedi, ne zaman ölmedi? Çoluk çocuk ne zaman ölmedi? Kurmuşlar bir küçücük bir plato. Bir tane çocuğu almışlar. Ukrayna'da da yapmışlardı benzer işleri. Bir tane çocuğu almışlar. Bulabilecek misiniz onu? Ver. İşleri güçleri algı yönetmek. Çocuk sapasağlam bir çocuk. Hiçbir çocuk ölmesin. Bu konuda hepimiz aynı fikiriz. Hiçbir çocuk ölmesin. Kimse ölmesin ya. Siviller ölmesin, insanlar ölmesin. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun. Çocuklar ölmesin. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Şimdi çocuk katili, bebek katili İsrail bir çocuğu işte ayağını şöyle kıvır diyor, elini şöyle yap diyor. Yere kırmızı boya dökmüşler. Sol tarafta görüyorsunuzdur. Elinde şöyle tut falan. Çocuk <laughs> kalkıyor, öyle dur diyor ve jimjip getirmişler, bilmem ne getirmişler. Son derece profesyonel bir işte çocuk ölü taklidi yapacak ve bunu dünyaya servis edecekler. Ay sizin algı operasyonlarınız var. Filistinli çocuklar dünyanın umurunda olmuyordu değil mi? Diyorlar ki bu saldırı Mossad'ın bilgisi dahilinde, Bibi'nin yani Netanyahu'nun bilgisi dahilinde İsrail derin devletinin organize ettiği bir saldırıdır. Bu saldırı kime yarayacak? İşte yolsuzluk suçlamaları, bir sürü suçlamadan bunalmış Bibi, Bünyamin netanyahu, Binyamin netanyahu bu saldırılardan ne yapacakmış? Lehine çevirecekmiş. Zaten sıkışmışmış. İşte seçim yaklaşıyor falan filan, buradan lehine çevirecekmiş. Yok öyle bir dünya. Şu anda İsrail de diken üstünde. Hiç kimse rahat değil. İsrail de rahat değil. Kimse rahat değil. Bu savaş, bu savaş İsrail'i ikiye böldü. Ve insanlar birkaç konuda artık sesini yükseltmeye başladı. Bunlardan biri, hani demir kubbemiz vardı. Hala bu yani kana doymamış olanlardan bahsediyorum. Hani demir kubbemiz vardı. Hani dünyanın en güçlü ülkesiydik. Hani bize bir şey olmazdı. Bu nasıl bir gafil avlanmaktır? Bu nasıl bir beceriksizliktir falan diye Netanyahu'ya söylenmedik söz bırakmıyorlar. Bir diğer grup, onlar da işte savaş dursun, barış olsun diye çırpınan grup. Bünyamin Netanyahu da diyor ki, o ve onun gibiler, işte gördünüz mü? Güvenlik tehdidimiz devam ediyor ha. Yatmışlar ve bunun üzerinden siyaset yapıyorlar. Kanımca bir hafta kadar biz İsrail'in katliam görüntülerini izleyeceğiz. Ama bu Bünyamin Netanyahu'yu kurtarmaya yetmeyecek.